Pare pare yola serdim. Vakitsiz bir dara düştüm. Gelmedin yar, gelmedin yar. Ben gönlümü sana verdim. Pare pare yola serdim. Vakitsiz bir dara düştüm. Gelmedin yar, gelmedin yar. Dağlar dağlar sözüm var sana. Duy sesimi, sitemim sana. Yol bekler, gözüm yollarda. Gelmedin yar, gelmedin yar. Dağlar dağlar sözüm var sana. Duy sesimi, sitemim sana. Yol bekler, gözüm yollarda. Gelmedin yar, gelmedin yar.